Fatih Sultan Mehmet Han, İstanbul'un fethinden hemen sonra emri altında çalışan bir Hristiyan mimara görev vermişti. Daha sonra teftişe çıktığında gördü ki işler emir verdiği gibi yapılmamıştı. Buna çok sinirlenen Sultan Mehmet, Hristiyan mimarın kolunu kestirmişti. Eli kesilen mimar, Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han'ı Kadı Hızır Bey'e dava etti. Kadı Hızır Bey, Fatih Sultan Mehmet'in yakın dostuydu. Ama Fatih Sultan Mehmet davalı olduğu için ona herhangi bir insana kullandığı hitap ile "Muradoğlu Mehmet, şu saatte mahkemeye gelin" diye mahkeme kağıdını gönderdi. Sultan Mehmet duruşma günü mütevazi bir elbiseyle mahkemeye geldi ve mahkeme başladı. Mahkemelerde hakim yani kadı adaleti temsil ettiği için oturur, diğerleri ayağa kalkarak ifade verirdi. Kadı Hızır Bey Fatih'i otururken görünce ona "Şu anda suç murafası üzeresin, ayağa kalk" diye ikaz etti. Fatih hemen ayağa kalktı. Kadı Hızır Bey tüm olan biteni inceledikten ve ifadeleri aldıktan sonra Fatih'i suçlu buldu ve kısas ayetini okuyarak Fatih'in elinin de aynı şekilde kesilmesine karar verdi. Cihan padişahı olan, dünyayı dize getiren Fatih Sultan Mehmet Han karara hiç itiraz etmeden saygı duyarak "Hüküm şerefli olan İslam şeriatınındır" dedi. Hristiyan mimar bu adaletin karşısında duygulanarak gözyaşları içinde "Hakkımdan vazgeçiyorum, karşılık olarak diyeti kabul ediyorum" dedi. Olay tatlıya bağlandı.
Aklı öldürürsen ahlak da ölür. Akıl ve ahlak öldüğünde millet bölünür. Kadıyı satın aldığın gün adalet ölür. Adaleti öldürdüğün gün devlet de ölür.